Ekrem İmamoğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhuriyet temellerine tekrar yeniden dönüşebilmesi için açılan bir mücadele savaşıdır. Bugünkü iktidar sadece Cumhuriyet Halk Partisi değil, Cumhuriyetimizin temel taşlarını yıkıyor. Bu bir Ekrem İmamoğlu meselesi değil, Türkiye Cumhuriyeti meselesi. Polisi, askeri hepsini teslim almış. Kimse konuşamıyor. Neden konuşamayayım? Ekrem İmamoğlu suçluysa yargı var, adalet var. Gider yargılanır. Anayasa Mahkemesi ne karar veriyorsa Sayın Ekrem İmamoğlu o cezaya müstahaktır. Sayın Recep Tayyip Erdoğan, yolsuzluk ve Cumhuriyet düşmanlığı yapmayla yargılandın. Ceza aldın. Nereye gittin? Pınarhisar. Pınarhisar cezaevine davulla zurnayla gönderildin. Eğer Sayın İmamoğlu suçu varsa davulla zurnayla gider o ceza yatardı. Neden size gelince lap bana lop bana da bize gelince adalet hukuk kaldı mı bu ülkede? Bir tane adaletin olduğunu poliste, askerde, vatandaşta, köylüde, çiftçide ben emekliyim. 16.800 lirayla yaşıyorum. Gelin 16.800 lirayla 30 gün yaşayın. Ev kirasını katmıyorum. Yaşam hakkımı katmıyorum. Buyurun. Bütün yapılanlar sadece Cumhuriyet düşmanlığı olarak görüyorum. Onun için tepkimi Cumhuriyet Halk Partisi tarafına aldım.